Olayı bize anlatır mısınız?
Tabii kardeşim, hemen izah edeyim ben. Ee, tezeneyi bana vermiyorlar. Evlenmemize karşı çıkıyorlar. Ben de sevda düşmanlarını bu şekilde protesto ediyorum.
Peki açlık grevi yapmak nereden aklınıza geldi? Yani size ilham veren kim?
Tamamen kendi orijinal fikrim. Ben zaten kara sevda yüzünden yemeden içmeden kesildim a dostlar. Bu gariban, bu fakir aşk acısı yüzünden kuruyup gitti zaten. Anlayacağınız açlık grevine tamamen doğal yollardan başlamış oldum. Ben sadece şu çadırı kurdum. Geri kalanını hayat kurguladı, bana sundu zaten.
Pardon canım. Bakın ben asla evde kalmadım, tamam mı? Baksana şu tipe, evde kalacak tip var mı zaten bende? İsmail beni çok sevdi, bana çok aşık oldu ama benim ailem bizim evlenmemize izin vermiyor.
Peki sizle de konuşalım.
Heh, tamam bekle bir dakika. Çok tarz bir ürün bu. Bu senenin en modası, bir dakika. Bir dakika çocuklar. Arkadaşlar, öncelikle geldiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Değerli vakitlerinizi bize ayırdınız. Bakın arkadaşlar, ya evlilik ya da depresyon. Hayat bana bu yaşıma kadar başka hiçbir fırsat tanımadı. Bu yaşıma kadar yani kendimi bildim bileli evlenmek için neler yaptım bir bilseniz. Ve aradığım aşkı en sonunda buldum. Fakat ailem evlenmemize izin vermiyor.
Aha! İşte biz bu zincirle birbirimize bağlı olduğumuz gibi aşkla birbirimize bağlandık. Bu saatten sonra bizi bir Allah'ın kulu ayıramaz, koparamaz.
Eve de gelin. Benimle de konuşun. Bunların aklı başında değil.
Ne oluyor burada be? Bu ne şamata, ne yapıyorsunuz ya?
Görmüyor musun Bozkır? Bizi çekiyor kameralar, ünlü oluyoruz.
Ya kardeşim, bu özel aile içi mesele ya. Bırakın, yürüyün gidin buradan ya. Boşaltın burayı be. Sen ne yapıyorsun? Kimsiniz ya? Ne yapıyorsunuz burada ya?
Babacığım sakin ol.
Efendim bu adam benim kocam. Ee, bu o evlenme programları gibi. Acaba boşanma programları da yok mu? Ben kocamı boşuyorum da.
Aa.
E, oraya çıkarsanız diyorum bizi.
Ya anne bir dakika ama ya rol çalma bizden.
Evet ya, rica ederiz. Bu eylem bizim.
Aa öyle.
Hepsi de bakır, elinde gelirse zincirimi kır. Böyle bir sevdaya kim karşı çıkar? Vallahi billahi zalimsin bozkır, vay bozkır.
Çocuklar, beni çekin, haberler bende. Beni çekin yavrularım.
Ya Gülperi Allah aşkına aklını başına topla ya. Bu, bu zızoplara uyma sen ya.
Karışma sen Bozkır. Sen mahkemede konuş.
E, belli ki Tezene ile İsmail birbirini seviyor. Siz niye vermiyorsunuz kızınızı?
E, ben Tezene'nin annesiyim. Tezene'nin kariyer yapmasını istiyorum. Tezene çok yetenekli, çok. Ben de gençken tiyatro kolundaydım, okuldayken çok yetenekliydim. Tezene bana çekmiş yavrum benim. E, dizi tekliflerini açıyorum.
Babaanne, anneanne rollerini başarıyla canlandırırım. Bekliyorum teklifleri. Teşekkür ederim.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya kardeşim, ben bütün kiracılara sesleniyorum. Lütfen taşınacağınız yeri iyi düşünün ya, lütfen ya.
Ne alaka ya?
Sana ne lan?
İyi akşamlar. Ne yapıyorsunuz be ya sevdalı kızanlara? Ay hiç iyi görmem ben sizin halinizi be ya. Siz soğuktan, açlıktan iyice takırdadınız vallahi. Yazıktır, günahtır size be ya.
Yazık günah tabi. Kimse destek olmuyor ki bize usta. Ha, Şevkat bile iki adım öteden ziyaretimize gelmiyor. Bütün mahalle ölü taklidi yapıyor usta.
Kapçık ağzı bunlar be ya. Ne bakıyorsun onlara?
Kimse bize acımıyor usta.
Biliyorum be ya. Biliyorum kimse acımaz size ama ben acıyorum size. Desteğe geldim size. Şş. Köfte ekmek getirdim. Hadi bakalım yiyin, bu saatte kimse görmez. Hadi lüplet. Alın be ya. İkinize de var. Hem de bir buçuk.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Götür. Açlık grevinin en güzel tarafı nedir biliyor musunuz? Köfte ekmek be ya. Hadi bakalım yiyin. Şş, bir şey olursa telefonla çaldırın kapatın, tedarik ederim. Hadi bakalım. Çaktırmadan yiyin.
Tezene, Cuma Usta bile bize destek veriyorsa biz yakında kesin evleniriz.
Hmm. Bu konuyu köftelerden sonra konuşalım İsmail. Çok açım, evlilik falan düşünemeyeceğim.
Doğru diyorsun.
Çabuk aşkım. Kimse görmesin çabuk.
Tezene. Neredesin tezene? Tezene? Tezene. Ay ölmüş mü ne bunlar? Tezene. Tezene. Ah. Ah. Ah, ah, ah. Yetişin. Yetişin. Tezene. Tezene kızım. Tezene. Ay ölmüş. Koşun. Yetişin dostlar. Bozkır yetişin, yetişin.
Ne oldu be?
Ölmüşler.
Ne?
Ay ölmüş bunlar. Ay.
Ne oldu be?
Ulan arkadaş bunlar da amma dayanıksız çıktı ha. Bir günde açlıktan ölünür mü be?
Soğuktan be, soğuktan. Ah Gülperi be. Nasıl izin verdin sen bu kıza be?
Zincirlemişler birbirlerini. Ben ne yapayım?
Ha, kameralar öyle demiyordun.
Ulan koş. Arabayı getir lan. Yürü lan.
Tamam lan, tamam lan, tamam tamam.
Koş.
Çekil lan, çekil.
Ah, hadi tutun.
Abi gel. Gel gel gel. Gel.
Getir, getir araba.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Geliyor araba, geliyor araba.
Yavaş ya.
Abi ben sana dedim bunu demir
Gel.
Ya dur hepimiz, hepimiz düşeceğiz
makasıyla.
Aman.
ya.
Bir tane demir makası ya.
Ya Allah'ım ya.
Ah, ah.
Dur lan dur. Bagaja bagaja tıkalım abi, bagaja tıkalım.
Bagaj olur mu? Manyak. Ölürler orada. Salak. Koy içeri, koy içeri.
İyi tamam gir içeri gir.
Oğlum bana bakın. Şş, İsmail alta koyun lan. İsmail önemli değil.
Kesin aşağı. İçeri koy.
Bunun kapağı açılmıyor.
Ya bu saçmalık böyle mi?
Şuradan çek çek.
Dur baba.
Tamam.
Abi geç sen öne.
Tamam.
Bırak tamam.
Abi sen geç sen. Ben benimkine geliyorum lan.
Tamam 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 tamam.
Arkanızdayım.
Ah, tezene kızım bırakıp gitme beni. Bak baban da bırakıp gitti zaten.
Nereye gittim be? Buradayım işte. Ama bir dur. Tezene iyileşsin gideceğim. Çok ararsın beni.
Senin neyini arayacağım ben?
Çabuk, çabuk götürün, çabuk.
Ah,
Lütfen buraya kadar. Siz gelemezsiniz.
ah, ah. Hep senin yüzünden Bozkır. Geldikleri gün öyle abuk subuk konuşmasaydın belki de verecektik kızı. Bütün bunlar olmayacaktı.
Bak ya. Ben ne dedim be? Boşanalım diyen sendin. Ben orada kızımı verecektim.
Bağırmadan konuş, hastane burası.
Ya.
Sus.
Hadi be oğlum neredesin Cuma ya? Allah Allah.
Bu gece gelmez hacı o. Ben sana diyeyim.
Aha bir araba geliyor lan. O mu lan?
Geldim geldim. Ne yapayım be, trafik vardı, helikopter mi tutayım?
Hadi ya.
Birader.
Hop.
E para?
Ay kusura bakma, aslan vardı. Kaç lira borcumuz?
otuz dokuz on beş.
Yok artık. Nereden geliyoruz? Bağdat'tan mı ya? Tamam bir saniye. Ben şunu nereye koydum o paramı ama ya? Ah. Al bakalım. Hadi. Üstünü bekliyorum be ya.
Bozuk yok.
Nasıl bozuk yok?
Bildiğin yok.
Allah Allah. Bende var be ya bozuk. Sen bakalım ver oradan bana bir beş lira.
Cuma ne yapıyorsun oğlum?
Bir saniye be ya, paramın peşindeyim. Ver bakalım son rakam. Hı. Al sana. Bir, iki, üç, dört, dört seksen beş geri veriyorum değil mi?
Oy.
Dört, seksen beş, dört, bir, seksen, tamam. Tamam. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum hadi lan hadi lan.
Birader bir baksana ya, bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim?
Sen bir daha taksiye falan binme, tamam mı?
Niye be ya? Paramızın üstünü istedik diye mi tavır? Yürü git lan buradan. Yemin ederim yağmurlu havada da müşteri almıyoruz zaten. Alışveriş merkezinin önünde hep Arap turist bekliyorsunuz.
Yürü git.
Yemin ederim keserim bak.
Oğlum işine bak lan.
Küçük dilini keserim.
Yürü
Yürü lan yürü.
Küçük dilini keserim.
Taksini maksini araba. Oğlum bak benim canımı sıkma.
Beş kuruş.
Oğlum bak.
Gel lan, gel lan.
Oğlum bir şekil yapıyorsun.
Tamam be ya, tamam gelin şey. Benim buraya bir yer on kuruş düştü be ya.
Ya oğlum ne on kuruş hadi geç ya.
Ya yürü ya.
Allah Allah yürü ya.
Ah İsmail, ah İsmail. Seni tanıdığımdan beri başım dertten kurtulmadı ya. Agacım ben tahmin ediyordum zaten be ya. Vallahi bunlar açlığa dayanamazlar. Çıt kırıldım kısanlar bunlar be ya.
Yok be oğlum, bence açlıktan değil, iki günde açlıktan ölünür mü lan?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunlar hap map yutup birlikte intihara teşebbüs etmiş olabilirler ha.
Harbi mi lan, öyle bir şey olabilir mi?
Tabii ya. Sonuçta Angut Kuşu İsmail mahallenin kadrolu intiharcısıydı. Kız da depresyondaymış. Birbirlerini gaza getirmiş olabilirler yani.
Ay İsmail sen ne yaptın be ya? Yapmayın. Yok be ya, öyle bir şey olmamıştır bence. Gazeteciler geldi bugün, şimdi onlar popüler oldular. Bunların aklında telli duvaklı gelin olmak vardı. Şimdi bu raddeye geldiklerinde intihar edecek kadar salak olamazlar bence be ya. Ben olsam sonuna kadar giderdim.
Sen olsan. Oğlum sen iki saat çay içmeden duramazsın lan. Ne anlatıyorsun at ağızlı?
Gizli gizli içerdim be ya. Yüksekokul diplomam var benim. Ben ilkokul birden son sınıfa kadar hep kopyayla geçtim. Okula gittim ama okudum sayılmaz. O yüzden açlık grevi yapınca da aç kalacağım anlamına gelmiyor bu yani.
Bravo. Bravo Cuma, hayranım zekana. Şş, bana bak da Üzeyir, bir şey diyeceğim.
He.
Oğlum bu İsmail'in bıraktığı yerden biz mi devralsak? Ha? Aşk için açlık grevine destek veren esnaf hesabı. Ha, hazır kameralar da gelmiş, ünlü oluruz yemin ediyorum. Bu sosyetik kültürlü kızlarla bir şey olmaz mı oğlum ya?
Ne anlatıyorsun lan sen? Ne oluyor be ya?
Selami. Kendine gel oğlum ya. İyice balataları sıyırdın sen ya. Oğlum Angut Kuşu İsmail'in hakkıyla kız mı tavlanır ya? Ha? Üstelik bir de Sanem'i tavlayacaksın ha.
Sanem kim be ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Yok bir şey Cuma, yok bir şey. Ne bileyim oğlum, öyle aklıma geldi söyledim yani, Allah Allah. Sen de her şeyi çok biliyorsun ha. Çok biliyorsun her şeyi. Sanki her sene grev yapıyorsun.
Sessiz hastanedeyiz be ya.
Kusura bakma kardeşim ya, yükseldim. Oğlum ne biliyorsun? Belki şekle tav olacak kız. Ha? Ne biliyorsun?
Biliyoruz. Kuşlarımız var bizim. Söylediler. Kız yaşam koçuymuş. Dümenden değil, sahiden açlık grevi yaparsam belki olur. Hani böyle ne bileyim Hint fakiri hesabı, bir deri bir kemik hmm, falan gibi.
Ne anlatıyorsunuz siz be ya? Ne peşindesiniz siz bakalım?
Bir sus la. Bir sus ya.
Ne oldu doktor bey?
Çok büyük geçmiş olsun. İkisinin de midesini yıkadık. Korkulacak bir şey yok. Bozuk et yemişler. Gıda zehirlenmesi. Kebap falan mı yediler?
Nasıl ya? Açlık grevindeydi bunlar. Ne, ne kebabı ya?
Kebap değil veya köfte ekmek yediler birer buçukçuk.
Sen nereden biliyorsun?
Ben nereden biliyorum? Ben nereden bileceğim be ya? Acıdım onlara, ben götürdüm köfte ekmeği.
Allah seni.
Ulan sen var ya, ulan üç kağıtçı. Ulan neredeler doktor bey?
Senin var ya.
Münasebetsiz herif.
Ben hep diyorum o arabacı Mustafa sucuk ekmekleri attan yapıyor, inanmıyorum.
Yatacak yeri yok ya. Her mevzu yuva yıktı. Ailenin başına musallat oldu. Evini barkını yedi, şimdi çocuğunu öldürüyor.
Ay güzelim. Kızım benim. Hadi geçmiş olsun.
İyi misin çocuğum?
İyiyim anneciğim, iyiyim, iyiyim.
Hadi gel biz çıkalım hadi. Hadi ya.
Ha siz çıkın, siz çıkın canım çıkın.
İyiler iyiler maşallah var.
Git güzelim gel siz çıkın.
Doruk gibiler maşallah. Geçmiş olsun.
Çıkın çıkın. Ulan kızımla evlenmek için açlık grevi yapıyorsun. Sonra gidip gizli gizli köfte yiyorsun. Hem de bozuk etten bir köfte yiyorsun. Kızıma da yediriyorsun. Ulan seni ben var ya. Nasıl? Nasıl yedirirsin lan sen? Nasıl yedirirsin? Dur, nasıl dur, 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 dur. Bırak lan beni.
İki gün sabredemediniz. Yarın televizyoncular gelince ne diyeceğim ben? Hı? Rezil ettiniz beni, rezil.
Üf, anne yeter ama artık ya. Zaten iki tane köfte yedik, o da zehir zıkkım oldu.
Gel lan buraya. Çiğneyeceğim lan seni.
Allah'ın aşkına dur.
Senin...
Çocukla savaştım, ölümden döndüm. Benim kimseden korkum yok.
Çık ulan o zaman ortaya. Hıncımı alayım lan senden.
Tamam dur, sakin ol.
Ha?
Ben masumum Bozkır Baba. Bak burada alçağın en önde gideni var. Al sen bu küçük ustayı sakız gibi çiğne.
Üst! Ne oluyor be ya? Bozkır stop. Sıra bana geldi. Demek öyle be ya. Ha? Aram zıkkım olsun sana verdiğim köfteler. Yemin ederim hastanedeyiz. Bayıltana kadar döveceğim lan seni.
Lan Cuma!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.